Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. Bir soru bir cevap serisine devam ediyoruz. Aşağıdaki altı çizili kelimelerdeki iyelik eklerinin durumunu soruyoruz arkadaşlar. Sınav soruları, sevda türküleri, yürek sancıları derken buradaki ı, i ekleri üçüncü tekil iyelik ekidir. Neden? Çünkü birinci isimdeki sınav, sevda ve yürek kelimeleri de tekildir. Ama alttaki üç örnekte suların şırıltıları derken birinci kelimede çoğul olduğu için buradaki iyelik eki ları üçüncü çoğul iyelik ekidir. Kitapların sayfaları derken yine aynı şekilde ları üçüncü çoğul iyelik ekidir. Türkülerin nameleri derken yine üçüncü çoğul iyelik ekidir. O zaman burada üçüncü tekil iyelik, üçüncü çoğul iyeliği belirlerken birinci kelimenin tekil çoğul olmasına dikkat ediyoruz. Sular, kitaplar, türküler derken birinci kelimeler çoğul olduğu için ikinci kelimelerdeki iyelik ekleri sadece ı değil ları şeklinde yazılmış üçüncü çoğul iyelik ekleridir arkadaşlar.